Yapacağız.
Otelin hoş
Bu şakacıktan nerede dursun?
Hırsızlar geldiğinde alarm çalar.
Otele hoş geldiniz.
Şuralarda dursun.
Şimdi gece olmuş.
Teşekkürler arkadaş.
Ama dur ya, daha çok
Uyusaydık be.
Bu ne?
Ya işte böyle elimiz şeyimiz yandığında kullanırız diye.
Baba bir saniye bakar mısın?
Haydi yatma saati olsun. Ben burada yatacağım söyleyeyim.
Ee, ne var ki bunda? Baba görmüyor musun?
Gel hadi.
Bak sırpkırmızı siyah giyinen adam heykele kilitlenmiş.
Ben hala böyle düzenliyorum.
Hadi ama.
Ben az önce aşağıdayken de oradalardı. Oğlum, insanlar baksın diye o orada.
Hadi diyor.
Adı üstünde.
Şöyle koksun.
Heykel sergisi.
Güzel koksun.
Benimki de Allah vergisi. Böyle bir tehlike falan olduğu zaman seziyorum işte.
Az kaldı.
Bunun içine yağ dökülüyor.
Bir bakalım derim.
Tamam.
İçine su dökeriz.
Bana pişman olma.
Sonra. Ama şimdi değil. Hadi yatalım.
Heykele çok fazla yaklaşmamanızı öneririm. Hani alarm sistemi devreye girerse gereksiz
Yatalım gel.
Gel.
panik yaşanmasın.
Beraber yatacağız ya. Kucağıma mı yatacaksın?
Aferin çocuğa. Nasıl da duyarlı.
Kıza bak be. <laughs> Yanına yatacağım.
<laughs> Sığmayın.
Oğlum.
Hayır.
Çeksin bırak çeksin.
Tamam çekeyim.
Çeksin çeksin.
Ama sen, ya, sen de geç oraya.
Bana ne?
Ben bu A V M'nin güvenlik müdürü Sedat Yılmaz.
Ama lütfen. Ama ana olarak kalacak.
Bana ne?
Heykeli incelemeniz bittiyse lütfen sizi arka sıraya alayım. Hayırdır güvenlik bey?
Hmm, bizi ben...
Bizden şüphelendiniz mi?
Neyse kapat kapat.
Tamam.
Tanrı öyle istiyor. Onun dileği de bu. Bu yüzden yengemin canını bağışladı. Lakşmi yenge ve bu kötülükleri yapan kişi kim olursa olsun hiç fark etmez.
Anne. Kameradan çekiliyor.
Sen ya da başkası.
Arayayım da şunu daha rahat.
Al.
Öyle bir durumda yapman gereken çocuklarını alacaksın. Gideceksin bu ülkenin devletine, polisine diyeceksin ki kardeşim ben böyle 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 bir şey yaşadım. Ben şu anda ortadayım ama benim kocam Çanakkale'de.
Oyna oyna oyna.
Kendisiyle kavga ettim. O Çanakkale'de ben oradayım. Benim can güvenliğim yok. Kaç saate gelebilir?
Ay, oynasana devam et. Sen hani müziğin. Hani müziğin.
Müziğim çıktı ya.
Müziğin bitti.
Bitti ya.
Buradan birçok hanımefendiye, birçok insana da mesajımı vereyim. Esra Hanım, çok güzel söylüyorsunuz ya, insan öyle bir noktaya gelir ki bazen her şeyi düşünemiyorsun, bazen her şeyi tercih edemiyorsun.
Bak bak. Dur sen bir şey söyleyeceğim.
Benim o kadar çok
Şarkı.